Bu gösteriye varlığını, yüreğini, sevdasını, sevgisini katan siz değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Disiplini sanat haline dönüştüren çelik kanat. Evet, o gökyüzünde hiç tükenmeyen coşkumuz. Savaşçı ruhunu her zerresine kadar işleyen gökyüzü şövalyesi. Uluslararası hava gösterilerinin onur konuğu DCS SoloTürk saniyeler sonra huzurlarınızda olacak. Bu sanal gökyüzünde vatan sevdamıza sevdanızı, bayrak aşkımıza aşkınızı katmaya hazır mısınız? Jet sesi bu sanal gökyüzünü yırtarken bu sesi kulaklarımızdan kalbimize indirmeye hazır mısınız? Dünyada bir jet uçağının taşıdığı en büyük orandaki bayrağı, şanımızı, namusumuzu, gururumuzu, aile yıldızımızı başınız dik bir şekilde seyretmeye hazır mısınız? Kalplerinizde başlayan bu kıvılcım hiç sönmesin istiyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün istikbal göklerdedir parolasıyla çıktığımız yolda geleceğe güvenle bakıyor ve geleceğe güvenle bakmanız için buradayız. Elleri gaz ve kumanda kolunda, ayakları pedallarda, gözleri sizde ama kalbi atasının izinde. İstikbal göklerde olacak. Alttan yer delinmedikçe biliniz ki Türk milleti, Türk yurdu, Türk devleti, Türk töresi bozulmaz. Sizler daha ilk manevramızın heyecanını yaşarken Asya'nın tozunu dünyanın dört bir dumanına katan, asırları devlet devlet, çağları medeniyetlerle aşan ve her bitti denildiğinde küllerinden daha güçlü, daha inançlı doğan köklü milletimize hitaben gövdesinde milli bayrağını en büyük oranda taşıma unvanıyla DCS SoloTürk Loop hareket için yerini aldı bile. Ey cennet vatanım!
Uğruna ölmekse seni yaşatmak, bin kere ölürüm de adına leke sürdürmem. Aksa da kanım, zalimi güldürmem. Vatan sevgisi, ruhları kirden kurtaran en kuvvetli rüzgardır. Mustafa Kemal Atatürk. Gökyüzü meskenindir. Canla dokur, alın terinle yazarsın. Sen yüce bir milletin kalbinde atan, al bayrağı gururla taşıyansın. Görülmez kahramanların duyulan sesi. DCS SoloTürk. Değerli havacılık sevdalıları, eğitim olmazsa olmazımızdır. Her alanda eğitim öncelik olarak benimsenmiş ve bu hareketler çalışılmıştır. Bunun en güzel örneği ise şimdi izleyeceğiniz manevramızda. İşte bir jet uçağının atabileceği en yavaş tonu ile Türk'ün neleri başarabileceğini gösteriyor. İşte pilotlarımızın hassas kumanda kabiliyeti. Her karışında bu toprağın, her nefesinde, her canda, vatan aşkıyla çarpan her yürekte hep sen varsın. Sen ki bağımsızlığımın sembolü, sen ki aldığım nefes gibi canıma can katan, sen ki asırlardır elden ele zaferlerle gelen en güzel armağansın. Sen mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, sen şehidimin son örtüsü, tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, bayrağım. Kansa kan, cansa can, sen yeter ki dalgalan.
Yeryüzü gibi gökyüzünü de yuvamız bildik. En kuvvetli rüzgarları kendimize yaren edindik. Yıldırımlar ile gücümüze güç ekledik. Milletimiz adına daima hazır bir ordu. Ülküsü Türkiye olanın gururu. İşte karşınızda dünyaya nam salan DCS Solo Türk'ün torusu. Gururlan ey Türk, bu senin ordun. F-16 jeti ters pozisyonda en fazla 30 saniye uçabilir. Bu bir F-16'nın limitidir. Limitleri zorlamak ise bizim işimizdir. Bu ordu, bu millet için ölümü kendine yar edinmişken durdurak bilmeyiz göklerde. Önümüzde sıralansa da engeller, hepsine diz çöktürmesini biliriz. Hazır. Şimdi. Eğer biri size zor kelimesinin anlamını sorarsa lütfen bu manevramızı anlatınız. Çünkü seri dönüşler sergileyen bir jet uçağını havada tutmaya hiçbir yüzey yardımcı olamaz. Uçak sadece motorun itiş gücüyle uçar. Bizler için seyir zevki yüksek, lakin pilotumuz için zorlu bir hareket izleyeceğiz. Alçak irtifada gerçekleştireceği manevramızda uçağı hem havada tutmak hem de irtifasını korumak zorunda. İmkansız ne varsa bize durduramayacaktır. Çünkü imkansız denilen her şey kararlılığımızı daha da güçlendirir. Üç bir yanım denizdir benim. Anadolu toprağım, gökler meskenimdir. Ceddimden kalan asil kanım. Bu miras benim. Kahramanlıklar saklar bağrım. Çağlayan gibi taşan bu yürek benim. Karanlıkları aydınlatır güneşim. Yurduma ışık saçan ay yıldız benim. Milattan önce yazıldı destanım. Asırlarca hüküm sürdü saltanatım. Bitti denilen her noktadan yeniden doğdum. Metehan benim, Alparslan'ım, Fatih'im, ben Mustafa Kemal'im.
Bu milletin gökyüzündeki savaşçıları olarak imza manevramız olan yükseliş hareketi için yerden minimum yükseklikten yaklaşarak 5 kilometreye yaklaşık 15 saniye içerisinde kendi etrafında seri dönüşlerle tırmanacak. Bizim güçlü köklerimiz vardır. Sürgünleri toprağa çiçeklendiren, adımları tarihe yön veren, aman dileyene dost, dostuna kardeş, barışı kendine eş bilen, tarihe kattıkları yanına değil, yarınlara kalan, ecdadıyla, atasıyla şahlanan sökülmez köklerimiz vardır. Vatansa mevzu bahis, en küçük ihanete eman vermeyiz. Çünkü biz vatanı kutsal, bayrağı şeref, cumhuriyeti yol bilen asil Türk milletiyiz. SoloTürk şu an 16 seri dönüş gerçekleştiriyor. Ulaştığı 5 kilometre yükseklikten tonolu alçalışına başlıyor. Kanat açıp gül ektiği gökyüzünde, ecdadı gibi merhametli, zarif ve istikrarlı. Bir tohumun toprağa tutunması gibi güçlü ve kararlı. Her manevrasında kendini kendinde aşan anka misali cesur ve inançlı. İşte huzurlarınızda metalin rüzgarla dansı, milyon yüreğin çelikleşmiş ifadesi. İşte Türk'ün gökyüzündeki sesi. DCS SoloTürk. Keskin dönüş manevramızda pilotumuz 9G olarak tabir ettiğimiz vücut ağırlığının 9 katı yüklere maruz kalacak. Bu da vücudunda yaklaşık 700 kilo yük hissederek uçması demektir. Bu cennet vatanın her bir karış toprağı bize en kutsal emanettir. Ne Şubat ayazlarında, ne Mart fırtınalarında, ne de Ağustos ateşlerinde bu emanetten vazgeçmeyeceğiz. Bayrağımızı ve de sancağımızı bizden sonra gelene teslim etmedikçe son nefesimizi vermeyeceğiz.
Biz dosta güven, düşmana korku salan yerlerin aslanları. Biz dosta güven, düşmana korku salan göklerin çelik kanatlarıyız. Başaramazsın dediler. Uyan artık bu rüyadan, geri dönelim dediler. Fatih Sultan Mehmet'in dilinden dökülenleri idrak edemediler. Bin yıllık rüya o kadar kolay olmamalıydı ve imkansız biraz zaman aldı. O gün orada olanlar bir geminin karadan yürütülüşüne nasıl şahit olduysa, bugün de sizler burada 13 tonluk bir F-16 jetinin hızını saatte 180 kilometreye kadar düşürerek adeta havada asılı kalmasına tanık olacaksınız. Asırlar önce atalarımızın yaptığı gibi bugün de DCS SoloTürk göğsümüzü kabartıyor. Şimdi bu gururu kulaklarımızdan kalbimize indirme zamanı. Adını gökyüzüne yazdırdın sen nakış nakış. Değmesin sana nazar, değmesin bir kem bakış. Yüksel, daima tanıma engel. Dünyanın birçok ülkesinde F-16 uçuşu izleyebilirsiniz. Birçok pilotu bu hareketleri denerken duyabilirsiniz. Lakin bu dik dalışı yapmaya bir Türk'ün hem de DCS SoloTürk'ün yüreği gerekir. Kaygusuz kalsın diye düşmandan vatanımız, yemin ettik göklerde akacaktır kanımız. Bir Türk oğlu, Türk olan böyle ölür namsalar, üzülmeyin bu yolda şehit veren analar.
Milli değerlerimizin sembolü olan eşsiz tasarımını seyrederken keskin hareketlerinde ne kadar da yürekli yaptığını izleyeceksiniz. Tıpkı vatan toprağını savunurken postallarının sesiyle dağları, taşları inleten Mehmetçiklerimiz gibi. İnletirken dağı taşı yankılanır kulaklarımıza sesleri. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Selam olsun dağda, taşta, karakolda, sınırda ve sınır dışındaki yiğitlerimize. Gövdesindeki ay yıldız hürriyet ve istiklaldir. Üzerindeki gümüş renkli yıldız zaferlerin ışığıdır. Kuyruğundaki altın renkli kartal milli iradedir. Kanatları şehit tenidir. Ve şimdi göreceğiniz hareket dünyada tektir. Ve bütün bunlar Türk milletinden bize emanettir. DCS SoloTürk şimdiki manevrasında şu an kalbi bizimle atan milletimizi selamlamak için geliyor. Eğilmez başların, geçilmez yolların, tarihe destan yazanların evladı. Selam olsun.
Kuşlardan daha hızlı uçabileceğinize, bulutlara dokunabileceğinize inanın. İnanın ki çok çalışın. Bakın şu uçsuz derinliklere, bakın şu uçsuz bucaksız maviliğe. Güneşi, yıldızı, bulutuyla, usul usul esen rüzgarıyla Türkiye selam duruyor. Elleri gaz ve kumanda kolunda, ayakları pedallarda, gözleri sizde ama kalbi atasının izinde. İstikbal göklerde olacak. Vatanımızı, bugünümüzü kurtaran, maziye kahramanlığını ve büyüklüğünü iade eden, bu toprakları bize sonsuz vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, toprak benim vatanım, ben vatan için canımı yok sayarım diyerek şehadete koşan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Cesaretleriyle destanlarımıza nefes veren gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.